Geldiğimizde hiç kimseye, velev ki yolsuzluğa bulaşmasın, velev ki bu siyasal iktidarın kirli ilişkilerine girmemiş olsun, hiç kimseye böyle ötekileştirme, böyle ayrımcılık yapmamalıyız.
Yani sonuçta e, sizin de farklı düşünebilirim.
Evet.
Eğer demokrasi herkesin e, ortak bir tarif çerçevesinde inandığı bir demokrasi var ise, buna inanıyor isek, farklı bir düşünceye sahip olarak sizin varlığınız benim için bir şanstır.
Doğru.
Yani ben iyiyi kötüyü, eğriyi doğruyu, başarıyı size göre kıstaslayacağım.
Hı hı.
Siz olmadığınız vakit benim gelişmişliği yaşamam mümkün değil. Siz derken farklı düşünceyi kastediyorum. Ki demokrasi böyle bir şey. Bir anlamda mutlak demokrasi tarifine inanmış olan e, insanlar açısından e, işte Fransız e, bilginlerin bir kısmı bunu savunuyorlar. Çoğunluğun kararını bütün toplumun kararı olarak addediyorlar ama zaman içerisinde e, ki buna biz sayılar rejimi diyoruz demokrasinin e, bir anlamda.
Evet.
Ama yazılı olmayan manevi bir ağırlığı var. E, azınlığın hakkının, hukukunun korunması gibi bir umdesi de var demokrasinin. Fakat bunlar demokrasi dediğimiz vakit tarifini sadece kendilerinin yaptığı bir demokrasiye inandıkları için. İnsan hakları dediğimiz vakit sadece kendilerinin verebileceği haklarla sınırladıkları için bu evrensel tabirler her ne kadar bir takım Amerika'da tahsil görmüş, yetişmiş, Amerikalıların yetiştirdikleri adamları böyle evrensel değerlerden falan bahsediyorlarsa da
Şeyi söyleyelim de tabii, şimdi ben orada kısa bir açıklama yapayım. Sizin kastınız herhalde Amerikan değerlerine göre yetiştirilmiş.
efendim Amerika artık yani konunun birinden diğerine geçiyoruz. Bizim de üzerinde yaşadığımız coğrafyayı kendi yaşam sahası görüyor.
Evet.
Burası benim yaşam saham. Burayı ben sevk ve idare edeceğim. O zaman benim mental yapımı öğrenebilmiş insanlarla idare edeceğim.
Hı hı.
Kendisi Amerikalıyı getirip bizi idare ettiremeyeceğine göre bizden bir takım Amerikalı olma istidadı gösterebilen insanları alıp götürüyor, yetiştiriyor. Sonra dönüp gelip önemli kuruluşların başına
Şimdi ben bir parantez açayım tabii.
<laughs> geçiriyor işte.
Değerli izleyiciler, şimdi tabii benim siyasette böyle hiç şey yapmadan bir samimiyetim olmasını istiyorum. Ben Amerika'da eğitim aldım. Yani onu bir kere söyleyeyim. Şeyi de söyleyeyim.
E canım herkes öyle.
Ha ha.
Benim oğlum da Amerika'da eğitim aldı.
Yo, Amerika'da eğitim aldım ama tabii ben bir sol kimliğim var, anti-emperyalist kimliğim var.
<laughs>
Amerika'ya gittiğimde daha fazla anti-emperyalist oldum.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin o dünya milletlerinin çocuklarına neler yaptığını, özellikle o Çin'den, Hindistan'dan, Türkiye'den o kaymak tabakasını, o beyin dediğimiz kaymak tabakayı böyle çok düşük ücretlerle kendi okullarına götürüp asıl beyin emperyalizminin nasıl yapıldığını döndüm. Ben giderken anti-emperyalistim, geldiğimde beş kat daha fazla anti-emperyalist olmuş oldum.
Bir ufak böyle tırnak içerisinde söyleyeyim, cümlemi tekrar edeyim. Amerikalıların alıp götürdükleri dedim.
Benim işim çok rahat, ben katılıyorum, şey değil yani.
Yani bizden Amerika'ya gidenler demedim.
Ben hatta Amerika'da şey devrim teorisi, bizim uluslararası ilişkiler dersimiz vardı. Şimdi Amerikalılar hiç anlatmamışlar tabii. İşte felsefe nedir, sosyoloji nedir diye. Ben bunu anlattıkça onların bir hayranlığı doğurmaya başladı. Ben onlara işte devrim teorisini anlatıyordum. Bu işler nasıl olur, Amerika'daki kapitalizm nedir diye çok hoşlarına da gidiyordu Amerikalıların.
Güç onların elinde olduğu için bir takım kavramlara ihtiyaç duymamışlar. Yani ne yapar, ne yaparsak doğru olan bizim yaptığımızdır.
Uyuşturmuşlar ya beyinleri yani. Ha. Tabii orada bir başka bir sınıf var.
Ee, evet.
Halk hiç ilgilenmiyor bazı şeylerle. Şimdi ama şu Wall Street'in işgaliyle artık halk uyanmaya başladı. Zaten Amerika Birleşik Devletleri'ne çok kısa bir şey söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki tane halk var. Bir bu hamburger yiyen, işte televizyon izleyen, bira içen, işte o bildiğimiz klasik Amerikan villa dediğimiz iki katlı evlerde yaşayan Amerikalılar var.
Yüzde doksanı.
Neredeyse doksan beşi.
Evet.
Bir de New York'ta, D C'de, liman kentlerinde yaşayan, finansı yöneten, dünyadaki de finansı yöneten bir azınlık var. Bu yüzde beşlik azınlık nereden bakarsanız yüzde altmış beş, yüzde yetmişine şey, maliktir. Finansın, toprakların şuna buna. Kalan kısımda ve zengin bir ülke olduğu için bunu bölüşür gider. Ama son dönemde sorun çıktı. Son dönemde artık bu finans kapital acımasız olduğu için orada eylemler başladı. Valla ben hep söylüyorum yani devrim teorisine göre de Amerika Birleşik Devletleri aslında baktığınızda sol bir devrime en yakın ülkedir. Bugün bu gerçekleşiyor. Bunu da gördükleri için ne yapıyorlar? Sürekli bir sosyal şey pompalıyorlar bunlara. Sosyal aşı, sosyal yardımlar, o zencilere food stamp diyorlar. Yani gıda yardımları, isyan etmesinler diye. Ama o Meksika, ha, hı.
Aykut'cum çok fazla ümitli olmayın.
Amerika'dan.
Yani her yerden bu e, teoride e, söyledikleriniz pratikte pek e, hayat bulmuyor. Şunun için söylüyorum. Bakın, demokrasi noktasında kendimize örnek aldığımız İngiltere'yi bir düşünün.
Hı hı.
Metroya bomba atıldı.
Evet.
Hatırlıyorsunuz değil mi? İngiltere Başbakanı çıktı. İnsan haklarını askıya alabilirim dedi. Onun için onlar kurucuların devleti kurarken tespit ettikleri ilkelerin aşınabildiğini gördükleri an hiçbir insanın, o sokakta gördüğünüz hamburger yiyen hı hı.
Evet.
insanların hiçbirinin insan olarak bir değerinin olmadığını görürsünüz. Onlar devleti koruyabilmek için, kendi varlıklarını idame ettirebilmek için bir anda sana talkımda bulundukları, sana Hı. tavsiye ettikleri kuralları çiğneyip atarlar. Onun için
Sistemleri riske girdiği anlamında mı söylüyorsunuz? Yani kuruluş şeyleri riske girdiği anda.
evet, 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 evet. Yani onlar, onlar biz şöyle düşünüyoruz. Gerçekten demokrasiye inandığımız için yani şiddet ya bir yere kadar kardeşim, bir, yer, bir yerden sonra artık yani insanlık devreye giriyor. Yapamazsın diyoruz falan.
Tabii sorun o ş- şiddet toplumu yok etmeye çalışan, yani düşünün ki bir otobüste insanlar halk otobüsünde giderken ona molotof kokteyl atarak o halk otobüsünde konuyla hiç ilgisiz olan, yani o fakir, o yoksul insanları yakmaya çalışmak elbette ki korkunç bir şey.
Bunlar için böyle bir şey yok.
Ama sonuçta bir demokratik değerler sistemi itibariyle bunu Avrupa'da da baktığınızda mühim olan insanları bu noktaya getirmemek. Mühim olan insanların o patlama noktasına, o sosyal patlamalardan önce işte Batı demokrasisi mesela İskandinav ülkelerinde bunu yapmış.
Şimdi çok çok mayınlı bir sahaya e, girdin. Bakın ben Avrupa'yı gördüm, Amerika'yı görmedim ama Avrupa'nın birçok ülkesini gördük.
Çok farklılar birbirlerinden, biliyor musunuz?
Onların insan yapısını vesaireyi falan da biliyoruz. Samimi olarak söylüyorum, insani değerler noktasında baktığımız vakit bizim kimseden alacak bir şeyimiz yok. Biz insanlık noktasında onlara ölçü olabilecek evet. durumdayız. Dolayısıyla hele hele bizim devletimiz yani arizi bir takım şeyleri bırakıyoruz. Mutlaka e, bir takım yanlışlar olmuştur. Genel bakış açısı itibariyle söylüyorum. Bizim devletimiz insanlara zulmetmemiştir. Yani bizim devletimizin ve devlet adına hareket edenlerin hiçbiri bir insanı içi dolu bir otobüse molotof kokteyli atacak kadar çıldırtacak bir hareket yapmamıştır.
Şimdi bunu kim yaparsa yapsın zaten bu affedilir bir şey değil ama
Bunu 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 biraz ayırmak ayırmak lazım. Yani e, bu noktada biraz hassasız. Ben de,
tabii tabii bir de şey diye ben değerli izleyiciler, şimdi Oktay Bey benim hem çok sevdiğim bir dostum hem de çok saygı duyduğum bir sayın vekil ama ayrı siyasal köklerden geliyoruz, ayrı bir düşünce sistematiğimiz var.
çok teşekkür ederim.
Ben sadece şunu söyleyeyim. Ben de şunu biliyorum ki devlet adına bazen güç kullanan insanlar öyle şeyler yapmışlar ki, yani bu devletin kurumsal olarak kötü anlamına gelmiyor ama devlet adına güç kullandığını söyleyen insanların yaptığı bazı şeyler de gerçekten insanın yüreğini yakıyor.
Şimdi ben e,
Bu ama komple bir devlete böyle bir karşı gelme anlamına gelir mi? Burada siyasal tezler var işte, biliyorsunuz bu anarke, yani anarşistler bütün iktidara karşı adamlar zaten.
evet.
Ama şeyden baktığınızda yani diyelim ki orada işte bir eylem oluyor, bilmem ne oluyor, o insanların ortasında kendilerini havaya uçurup o bebeklerin canına kıyılması zaten bu ülkenin bence en büyük yarası. Hani burada çok girmek istemiyorum ben.
Şimdi Aykut Bey bakın karşıda polis var.
Evet.
Siz bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Hı hı. Polis size karşı. Şimdi polise taş atıyorlar, şu ediyorlar, bu ediyorlar. Hani bunu anlarım korkusundan.
Evet.
Polis şunu edecek, bunu edecek. Ya şurada o sokakta dükkanı olan, ekmek kapısını bekleyen adam var.
Evet. Evet. Evet.
Bunun günahı ne? Molotof kokteylini atıyorsun, onu yakıyorsun. Ya da hı hı. yukarıda ev var.
Hı hı.
Penceresinden içeriye molotof kokteylini atıyorsun.
Hı hı.
Çoluk çocuk yanıyor.
Evet.
Yani söylemek istediğim bu.
Vahşilik bu. Hayır hayır, bunda çok şey cesur olmak durumundayız.
Ha burada farklı, tabii farklı bir, evet.
Yani benim için de ben de samimi bir şey söyleyeyim. Belki genç bir siyasetçi olduğum için biraz da cehalet de olabilir bu işin içinde.
Estağfurullah.
Yok, samimiyetle bir şey söyleyeyim. Ben şunu söylüyorum. Bu bir vahşet. Bu bir cinayet yani sizin o bebekleri öldürmeniz. Ama ben şunu da söylüyorum. Yani şu birliğimizi, kardeşliğimizi korumamız için o kadar dikkatli, o kadar böyle harbiden böyle Hazreti Ömer'e adaleti var diyorsunuz ya, Fırat'ın kenarında